Gel gel hepiniz gelin, hepiniz gelin. Hepiniz
Abi dışarıda yine çocuğun biri bağırıyor. Allah kahretsin böyle işi ya.
Lan geldi beyler, geldi, gelin gelin aşağı gelin hızlı.
Geldi mi?
He. Evet arkadaşlar, karşınızda Elif abla.
Çek kafaları yarı.
Hayır be, bunun için de odaya atacağız biz. <laughs>
Yürü yürü beş tane zenci amına koyayım yürü.
Uf, Elif ablaya bak.
Evet arkadaşlar, bugün Berat'ın altı yüz levelini kutluyoruz.
Onun devirinde Elif'i çağırarak
Yok, ben şu an ben şu an videodayım, haberiniz olsun, YouTube'a atacağım.
Of. Göte bakalım.
Elif önce ben çekeceğim. Önce ben. Önce ben. Önce ben.
Lan karı kaçıyor Elif'in
Lan <laughs>
Kaç kişiyiz?
ne oluyor?
Emirsaat önce ben sikeceğim dersen kaçar amına koyayım.
Berat!
<laughs>
Ben amına, Emirsat memesine.
Sen sekmemiş adamsın amına koyayım, ne amına.
Ben boşalırım amına.
Abi çok iyi. Aa.
Elif Elif lan.
Parti benim lan, siktir git, ben oturacağım.
Siktir git lan. Berat parti sahibi sensin. Sen sonra önceden yap, sonra yaparsın. Siz sonradan yaparsınız.
Aha.
Berat! Ya ya ben yakıyorum ya, yeter be.
Biraz dokunak beyler, biraz dokunak şöyle.
Ben yakacağım ya. Ben yakacağım ya.
Serhan'dayız, kalktım gel, kalktım sen otur.
Ben
Ben çok siktim. Hadi ben biriniz gelsin, ben çok siktim.
Elif abla geliyorum bekle. Sen yapma. Erdoğan gelecek odaya.
Evet, Sela'yı sikerim orospu çocuğu.
Hadi
Çocuğu Sela'yı siktim oğlum.
Ben sikerim, Zeynep'i sikerim, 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 sikerim.
Oturun.
Sikerim, sikerim, sikerim. Erdoğan gelecek. Erdoğan!
Ne diyorsun amına kodumun veledi?
Ananı diyor, ananı. Orospu çocuğu bittiğine bak, amına koydum.
Kalkmıyorum kalktım. Hadi kalkmıyorum. Kalktım ben orospu çocuğu.
Kalkmazsan kalkma.
Biz de içelim birazcık. Ortam güzel arkadaşlar yine.
Anne kadar Erdoğan sikmeye meraklı değil.
Ya orospu çocuğu.
Git
Ama ben seni bir sikmeye meraklıyım.
Amına kodum çocuğu, ananı köpek
Lazım amına
Ama ben
amına kodum.
koydum bu çocuk. O orada bekçi gibi durmayacak. Ellemen lazım. Senin
<laughs>
seni bir sikmeye meraklıyım.
Ya
Berat!
Beyler laf ellemiyor.
Ay.
Efe annem çağırıyor.
Bu şarap mı vodka mı? Bu şarap galiba.
Berat kapı çaldı. Berat kapı çaldı.
Lan kim geldi?
Wine neydi wine? Beyler wine neydi?
Bir tane daha mı karı çağırdın lan Emir?
Beyler e, wine şarap mıydı vodka mıydı? Arkadaşlar.
Bakalım kim gelmiş.
Kimse söylemiyor. Şerefsizler.
Bir dakika, kim geldi lan? Deli lan.
Alo. Wine.
Evet çağır. Erva'yı çağırdım.
La Berat.
Ben seni çağırdım orospu çocuğu.
Lan nerede? Lan çağır.
Şaka orospu çocuğu.
Kapıyı aç lan.
Lasko. Lasko.
Geçti gel lan.
Bakayım kim geldi?
Lan
Kanka wine şarap mıydı vodka mıydı wine?
Ne?
Wine şarap mıydı vodka mıydı?
Berat.
Oğlum wine diyorum, wine şarap mıydı vodka mıydı?
Yok yok çalmadı, kimse yok.
Lan ne diyorsun amına koyayım?
Bak wine şarap mıydı vodka mıydı? Wine hangisiydi wine?
Vay ne?
İçki içki.
Bot Kamal.
Vodka mı? Yok lan vodka vodka diye yazılıyor.
Ne bileyim amına koyayım neyse.
Oğlum vodka vodka diye yazılıyor.
Elif ablamız kendi kendine takılıyor burada.
Lasko malı kalkmış oradan.
Yine ben abi Erva, Erva.
Ya Emircan bak bu
<laughs> Kafayı yiyeyim benim.
şu orospu çocuğu.
Berat ooo Erva'ya bak lan sen.
La, Emircan bak bulaşma orospu çocuğu vallahi sikeceğim seni.
<laughs> Yeter lan.
Çocuğuna bak.
<laughs>
Lasko Erman'ın performansını beğendim mi? Üzerinden dokuz.
Çocuğum seni bir kez. Ya Berat sen ne bulaşıyorsun amına koyayım? Sana mı bulaşıyorsun?
Aa, çok iyi.
Çocuğa bak bir şey dedim sanki.
<laughs>
Çok güzelmiş ha. Ama bunların hepsi estetik, hepsi estetik.
Şu orospu çocuğu.
Oğlum kanepeye çıkma, adam temizliyor orayı bak, terbiyesiz hareketler yapma. Kanepeye çıkmayın.
Seni o kırmızı yanaklarını vurur.
<laughs>
Çocuğu. beş yaşında amına koydum.
Dur Erva'yı bırakayım biraz.
Aa, aa, çok iyi.
Çocuk seni.
Gel bakayım. Oo Erva.
<laughs>
Seni ya gördüm de sikeyim seni ya.
Abi çok iyi. Abi çok iyi.
Siktim amına koydum çocuğu.
<laughs> Aa.
Hep bolcu babana bana koyarım seni.
Ya boş bir kes.
<laughs> Lan bu kim?
Çocuk bir kes amına koyduğum çocuğu.
Zeynep'in amına koyarım, Fatih'in amına koyarım, Yusuf'un amına koyarım.
Aptal orospu çocuğu kes anneni sikeyim.
Serhan ne yapıyorsun lan orada?
Ya bir kes velet orospu çocuğu. Ya bir kes orospu çocuğu. İki saattir boş yapıyorsun orospu çocuğu.
Erva'yı biliyorsun abi. Sike benim de bırak.
Amına koyduğum çocuğu. Aptal orospu çocuğu.
Bir saattir küfür ediyor orospu çocukları.
Sinirli siktimin çocuğu. Lan orospu çocuğu sen iki saattir Erva diyorsun amına koyayım çocuğu.
Çocuk seni. Erva diyorum küfür ediyorum.
Çocuğuna bak.
Erva'nın amına koyarım
Ya orospu çocuğu deme orospu çocuğu. Ne diyorsun? Ben sinirli desem direkt küfür ediyorsun orospu çocuğu seni.
Kurdum amına koyayım seni. Bu çocuğu seni.
Ben bir şey demedim sana, diyor ki Erva bir şeyler bir şeyler diyorsun amına koyayım, ne diyorsun?
Evladına bak.
Sanki bir şey dedim Erva diyorum boş yere.
Al işte parti gitti.
Oğlum doğum günü çocuğu çıktı.
Boş yere Erva diyor ya.
E, benim yata gidelim gelin ya beyler gelin.
Git davet at.
Ya oğlum ne yatağı amına koyayım ya.
Denizdeki yat var ya.
Bak Emir Sat.
Oğlum bayıldım lan.
Orospu çocuğu ya.
Kes kes.
Oğlum ben bayıldım.
Bir saattir küfür ediyorsun oğlum boş yere bak.
Bu Emir Sad'ın yatı mı?
Ya Emir sen, sen, sen aç şunu amına koyayım ya valla. Rahat etmiyor içim.
Kaan in in.
Ya bağırma.
Al işte bilemiyoruz.
Aga be.
Ya, ya Kaan gel sen ya.
Ne diyorsun?
Sen bak.
Hayır.
Çocuk. Ya sen hemen bir adam bulurum sen çağır. Yap.
Evet arkadaşlar, en iyi altı yüz level kutlaması bu kadar mıydı?
Bekle bir dakika dur.
Berat nerede abi?
Ben getiririm.